Selamın aleyküm.
Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur.
Çok gülüyorum oğlum şu şeye. Araya <laughs> en boktan bir de <laughs> aşağıdaki adam bakışa bakar mısın? Bu tam takıldığı yerde mi bakmış acaba?
Müdafaa yoktur.
Dur. Dur.
Müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur.
<laughs> Aşağıdaki adamın bakışını gördünüz mü? Unuttu mu la acaba?
Affedersin. Hattı müdafaa yoktur.
Sayın Başkanım, efendim doksan yedi yılına itibaren on seçim kaybetmiş olduğunuz e, istifayı düşünüyor musunuz efendim?
Çok mu arzuluyorsun?
M H P'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez.
Kendisine Cumhurbaşkanı diyen on yedi yirmi beş Erdoğan. Beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez. Bizimle ne uğraşıyorsun?
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Değerli mutlular, bir şey eksik. Namussuz siyaset eksik.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Üçgen.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Akdeniz, Beyaz Deniz, yani White Sea olarak adlandırılır. Hayırlı olsun derken şimdi sizleri tünelin açılışına davet ediyorum. Hep birlikte burayı izleyeceğiz ve buradan göreceğiz.
Bağlantı yok efendim.
Niye yok ya? Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksiniz.
Söylediği gibi yurtta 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 barış.
C H P Genel Başkanı meydanlarda diyor ki ben başörtü sorununu çözerim. İnanıyor musunuz?
E oradaki o hissettin değil mi o tepkiyi? Hissettin değil mi onu?
İnanmıyorsunuz değil mi? İşte fark ortada.
Milletimiz şaşmaz ferasetiyle bu günleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu. İyi Parti'yi kurdu.
Ne yapıyorsun reis? Bitti bitti bitti.
Şimdi Sayın Bahçeli dün Ankara'da partilileri topladı. Aziz milletimizden, anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica ediyorum. Trabzon ne zaman fethedildi? bin dört yüz altmış birde. Trabzon'un plakasını altmış bir. Bu kardeşiniz kaçıncı hükümetin başbakanı? altmış bir.
Zorluya zorluya altmış bire tutunmuştur. Bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyor.
Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur.